Düşüşten alım yapıp büyük karlar elde etmek. İnsanlar söylediğinde kulağa kolay geliyor, değil mi? Ama işin içine girdiğinizde hiç de öyle basit değil. Herkes dipten al, geri çekilmeden ala diyor ama nasıl anlarsınız ki o düşüş e, gerçekten yükselecek mi yoksa fiyat düşmeye devam mı edecek? İşte bu milyon dolarlık soru. Bu videoda size TradingView'de yeni bir indikatör göstereceğim. Bu fırsatları daha güvenilir şekilde bulmanıza yardımcı olacak. Ama onu bir stratejinin parçası olarak nasıl kullanacağınızı bilmeniz gerekir. Bu yüzden benimle videonun sonuna kadar kalın. Çünkü her şeyi adım adım anlatacağım. Hadi indikatörü ekleyerek başlayalım. TradingView'de buradan indikatörler sekmesini açın. Sonra Algo Alpha'nın Stokastik Z Skor indikatörünü arayın ve grafiğe ekleyin. Onu grafiğin altında bir osilatör olarak göreceksiniz. Yukarı aşağı hareket eden bir ana çizgi, bir sinyal çizgisi ve bir histogram var. Her şey sıfırda ayarlanmış merkez çizgisi etrafında hareket eder. Bu indikatörün yaptığı şey fiyatın ortalamasının ne kadar üzerinde ya da altında hareket ettiğini ölçmek, ardından ek filtrelerle yumuşatmak ve böylece net bir momentum sinyali vermektir. Ayarlarda buradan ayarları açabilirsiniz. Ayarlarda histogramı açma seçeneğini göreceksiniz. Bu momentumun gücünü gösterir. Bu histogram uzun vadeli momentum için faydalıdır. Ana osilatör çizgisi ise kısa vadeli değişiklikler için daha iyidir. Ayrıca artı iki, artı iki nokta beş ve eksi iki, eksi iki nokta beş seviyelerinde dinamik bantlar göreceksiniz. Bunlar güçlü dönüşlerin genellikle gerçekleştiği aşırı alım veya aşırı satım seviyelerini işaretler. Yani elimizde üç ana parça var. Kısa vadeli momentum için osilatör çizgisi, uzun vadeli momentum için histogram ve aşırı bölgeler için bantlar. Bunu şöyle kullanıyoruz. Osilatör çizgisi sinyal çizgisini her kestiğinde alım ve satım sinyalleri verir. Küçük bir daire belirecektir. Yukarı beyaz daire boğa momentumu demektir. Aşağı beyaz daire ayı momentumu demektir. Ama her sinyali almıyoruz. Bunların çoğu yanlıştır. Sadece osilatör aşırı bölgelerdeyken ortaya çıkan sinyaller bizim için önemlidir. Yani alım işlemleri için eksi ikinin altındaki aşırı satım bölgesinde bir kesişim istiyoruz. Satım işlemleri için artı ikinin üzerindeki aşırı alım bölgesinde bir kesişim istiyoruz. Bununla da bitmiyor, onay lazım. İşte burada histogram devreye giriyor. Bir alım için histogram yeşil olmalı. Aynı şekilde bir satım için histogram kırmızı olmalı. Her ikisi de eşleştiğinde indikatör aslında grafikte bir üçgen veya etiket şeklinde sinyal basar. Yani burada gördüğümüz alım ve satım üçgenleri Aslında bu iki sinyali birlikte aldığımızı gösteriyor. Ama stratejiyi daha da güçlü kılmak için bir filtre daha eklemeyi seviyorum. Varsayılan ayarlarla e, standart R S I kullanıyorum. Bize sadece ek bir onay verir. Tekrar indikatörler sekmesini açıp buradan standart R S I ekleyebilirsiniz. Şimdi tüm bunları bir stratejiye dönüştürelim.
Çevrenizdeki herkesin yapay zekadan faydalandığını düşünüyor ama nereden başlayacağınızı bilmiyor musunuz? Daha fazla beklemeyin, bugün başlayın. Ücretsiz ticaret botumuzun kullanımı basittir, yapay zeka ile güçlendirilmiştir ve size her gün yüzde bire kadar kar kazandırabilir. Şimdiden elli binden fazla üye katıldı. Ücretsiz erişim için hemen aşağıdaki bağlantıya tıklayın. Bu, yapay zekanın gücünden yararlanma ve finansal artışa doğru bir adım atma şansınız.
Yani bir alım senaryosu için osilatörün aşırı satım bölgesinde bir alım sinyali vermesini istiyoruz. Histogram yeşil olmalı burada gördüğümüz gibi ve R S I merkez çizgisinin üzerinde olmalı. Merkez çizgisini kolayca fark edebilirsiniz. İşte şu. Üç koşul da karşılandığında alım sinyali onaylanmış olur. Ve bir sonraki mum açılışında girebiliriz. Örneğin burada bir alım pozisyonu açtıysanız stop loss'u son salınımın hemen altına koyabilirsiniz ve ikiye bir risk ileri ödül oranı belirleyebilirsiniz. Bir satım senaryosu için osilatörün aşırı alım bölgesinde bir satım sinyali vermesini istiyoruz. Histogram kırmızı olmalı ve R S I M C merkez çizgisinin altında olmalı. Üçü de eşleştiğinde satım onaylanmış olur. Bir sonraki mum açılışında giriyoruz. İşte canlı bir satım işlemi örneği. Osilatör aşırı alım bölgesine girdi ve grafikte bir sinyal belirdi. Histogram kırmızı ve R S I merkez çizgisinin altındaydı. Yani burada bir satım pozisyonu açabiliriz. Ben bir sonraki mumda satım işlemi açtım. Bir satım işlemi için stop loss'u son zirvenin üzerine koyabilirsiniz ve iki risk ödül oranını hedefleyebilirsiniz. Burada paylaşmak istediğim önemli bir ipucu. Her zaman üç onayı da bekleyin. Bazen traderlar acele eder ve sadece osilatör çizgisi kesişti diye işlem alır. Bu risklidir çünkü momentum gerçekten değişmeyebilir. Histogram rengini ve R S I onayını beklemeye kendinizi zorlayarak koşulları üst üste koyuyorsunuz. İşte bu senaryonun olasılığını artırır. Evet, bazı hızlı işlemleri kaçırırsınız ama aldığınız işlemler çok daha temiz ve güvenli olur. Şu anki örnekte gördüğümüz güvenli işlemler gibi. Burada nasıl harika bir satım sinyali aldığımıza bakın.
Şimdi bir alım işlemi örneğine daha bakalım. Bu stratejiyle işlem yaparken karşılaşabileceğiniz farklı senaryoları açıklamama yardımcı olacak. Burada osilatörün aşırı satım bölgesine düştüğünü görebiliyoruz ve histogram yeşil. Yani burada grafikte uygun bir alım sinyali de yazdırıldı. R S I merkez çizgisinin üzerindeydi. Tüm koşullar düzgün karşılandığından burada bir alım pozisyonu açabiliriz. Örneğin bir sonraki mumda alım işlemi açtınız. Stop loss'u salınımın altına koyarsınız ve ikiye bir risk ödül oranını hedeflersiniz. Bu örnekte gördüğümüz gibi bir süre sonra fiyat sert bir şekilde sıçradı ve hedefe ulaştı. Ayrıca karı maksimize etmek için takip eden take profit ve stop loss yöntemini de kullanabilirsiniz ve tek bir işlemden en iyi şekilde yararlanabilirsiniz. Bu şekilde her kaybı önlemeye çalışmazsınız, işlemin gelişmesine izin verirsiniz ve daha büyük karlar elde edersiniz. Şimdi son bir satım işlemi örneğine bakalım. Burada yine osilatörün aşırı alım bölgesinde yukarıya kesiştiğini ve histogramın aynı anda kırmızı olduğunu görebiliyoruz. Yani indikatör de bir satım sinyali verdi. Aynı anda R S I'ye bakıyoruz. Merkez çizgisinin altında olduğunu görebiliyoruz. Yani bir satım işlemi açmayı düşünüyorsanız bunu hemen şimdi güvenle yapabilirsiniz. Bazı işlemler daha yavaş hareket edebilir ve daha fazla beklemeniz gerekebilir. Hedefe hemen ulaşmayabilirler. Buradaki ipucu sabırdır. Birçok trader hareket hemen gerçekleşmediği için çok erken çıkar. Ama bu tür momentum stratejileri çoğu zaman gelişmek için zamana ihtiyaç duyar. Stop loss'unuz vurulmadığı ve koşullarınız geçerli olduğu sürece işleme güvenin. Bu strateji trend takibi stratejisidir. Piyasa momentumdayken en iyi şekilde çalışır. Yatay piyasalarda veya ani dönüşlerde yine yanlış sinyaller alırsınız. Bu normaldir. Hiçbir strateji mükemmel değildir. Bu nedenle risk yönetimi de kilittir. Özetlemek gerekirse Stokastik Z-Score indikatörü size kısa vadeli ve uzun vadeli momentumu birlikte gösterir. Aşırı alım ve aşırı satım bölgelerindeki sinyallere odaklanın. Bunları histogram ve R S M E ile onaylayın. Tüm koşulların karşılanmasını bekleyin. Stoplarınızı doğru şekilde yerleştirin. İşlemlerde sabırlı olun ve hareketler uzadığında karınızı koruyun. Bu videoluk bu kadar. Faydalı bulduysanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bu stratejiyi canlıya geçmeden önce demo hesapta test edin ve bir sonraki videoda görüşürüz.